Kalimera sas. Yunancamızı pekiştirmek açısından alıştırmalarımıza devam ediyoruz. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Videonun içeriği belli, videonun başlığı belli, kanalın özellikle içeriği belli. Videoları abone olmadan izleyen arkadaşlara sesleniyorum buradan. Eğer destek olmak istiyorlarsa videoları abone olup kanala izlerlerse sevinirim. Με ποιον ποιος θα παίξει ο Panathinaikos? Hangisini seçmemiz gerekiyor? M var ve piyon pios. Evet. Με ποιον. Kiminle oynayacak o Panathinaikos? Panathinaikos takım, futbol takımı ya da basketbol takımı. Panathinaikos kimle oynayacak? Με ποιον. M'den sonra etiyetiki yani i halinde yazmamız gerekiyor kelimeyi. O yüzden pios olmuyor, pion. Pi, pies ine aftes. Aftes var. Dikkat edelim. Evet. Pies ine aftes. Bunlar kim? Yani kimler olarak çekimlenmek zorunda burası. Çünkü burası çoğul e, dişi halde. Burası da dişi ve çoğul olmak zorunda. Pia olmaz yani. Για ποιες ποιος είναι αυτά τα λουλούδια? Dikkat edelim. Evet. Για ποιες. Αυτά τα λουλούδια. Bu çiçekler kimler içindir? Burada pios neden olmuyor? Çünkü onomastiki yalın halde. Neden yalın halde olmayacak? Çünkü ya'dan sonra için demek. Etiyetiki kuralını uygulamamız lazım. Ya artı i hali. Kelimenin i hali. Burası da pies çoğul halde. Kimler için? Kim için dese ya pia olur. Burada çoğul olarak sorulmuş. Για ποιες είναι αυτά τα λουλούδια. Από ποιους ποιοι είναι τα λεφτά? Hangisi gelebilir? Burada da apo var. Evet. Από ποιους είναι τα λεφτά. Paralar kimlerdendir? Yine burada da çoğul halde ve i halinde etiyetiki apo pius. Burası da onomastiki yalın halde olduğu için olmuyor. Eril çekimi burada. Apo pius. Για ποιους ποιες μαθητές είναι αυτά τα βιβλία? Burada neye dikkat edeceğiz? Mathites kelimesine. Hangisi olabilir? Evet. Για ποιους μαθητές είναι αυτά τα βιβλία? Bu kitaplar hangi öğrenciler içindir? Pies neden olmuyor? Çünkü mathitis Eril bir kelimedir. Erkek öğrenciden bahseder. Burada da mathitis'in çoğul hali mathites. O yüzden για ποιους μαθητές olacak. Ποιο ya da ποια μάθημα έχουμε την Παρασκευή. Μάθημα kelimesine dikkat edelim. Neyle bitiyor? Ma'la bitiyor. Evet. Cuma günü ποιο μάθημα. Evet. Hangi derse sahibiz? Yani cuma günü hangi dersimiz var anlamında. Ποιο μάθημα ma ile bittiği için nötr. O yüzden ποια dişi olduğu için olmuyor. Ποιος, ποιους, σου το είπε αυτό. Hangisi gelebilir? Dikkat edelim. Özne, yüklem. Bunları bulalım. Evet. Ποιος στο είπε αυτό. Bunu burada hem to var hem afto var. Yani kuvvetli, vurgulu olduğunu söylüyor. Bunu sana kim söyledi? Ποιος το είπε αυτό. Burada sto olarak telaffuz ediyoruz. Bazı yerlerde bu omikron ve ypsilonu düşürüp sto olarak yazanlar olabiliyor. Yanlıştır gramer açısından. Bu şekilde yazılması doğrudur. Sto. Sana bunu kim söyledi? Burada pius etiyetiki olduğu için olmuyor. Pios onomastiki yalın halde çünkü özne durumunda olması gerekiyor. Pia, pion, mina, ta, yenetliyasu. Evet, burada ineyi unutmuşuz. Burada ine olacak. Dikkat edelim. Evet. Pion, mina, ine, ta, yenetliyasu. Doğum günün hangi aydadır? Pion, mina. Burada etiyetiki halde ikisi de sepion demiyoruz. Pion, mina. Sepies ya da pio estiatorio θα πάμε. Hangisi? Estiatorio kelimesine dikkat. Evet. Σε ποιο εστιατόριο θα πάμε. Hangi restorana gideceğiz? Το εστιατόριο olduğu için ποιο. Ve son olarak pia ya da pio. Plover protimas. Burada şöyle bir ayrıntı vermek istiyorum. İkisi de olabilir ama ben şöyle bir soru sorduğumu düşünüyorum. Yani böyle bir soru soruyorum. Hangi kazağı tercih ediyorsun? Hangi kazağı tercih edersin? Yani burada tekil olanı seçmemiz lazım. Acaba hangisi? Tekil olanı seçeceğiz. Ona dikkat. Yoksa normalde ikisi de olabilir. Ama tekilini soracağımız için hangisini yazacağız? Λοιπόν, αυτά για σήμερα. Τα λέμε στο επόμενο βιντεάκι. Γεια σας!